Selam, ben Fahrettin Kaptan. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta tekne kullanma teknikleri hakkında sizinle bilgiler paylaştık ve bu bilgileri paylaştığımız kişiler de Ünal abimiz de gördü. Bugün Ünal abimizi ağırlayacağız. Dün kendisiyle görüştük. Bazı teknik konuları, bazı bilgileri kendisine aktardı. Bugün bir seyir yapacağız. Olması gereken bilgileri tekrar bir güncelleme yapacağız. Hoş geldin Ünal abi.
Teşekkür ederim Fahrettin Kaptan. Nasılsınız?
Sağ olun. Ehliyetinizi getirdiniz.
Getirdim yanımda. Biraz heyecan var yalnız.
İnşallah. Hazır mıyız? Hadi başlayalım.
Hazırız hazırız. Teşekkür ederim.
Bugün teknemizde açılacağız. Ünal abiyle dün konuştuk. Bazı şeyleri kendilerine aktardım. Evet Ünal abi, çıkabilir miyiz? Hazır mıyız?
Çıkarız Fahrettin Kaptan. Ee, dediklerinizi dün uygulamasını yaptık zaten.
Evet.
Bugün tekrar etmekte yine fayda var. Önce makinemizin yağına ve suyuna bakacağız. Bugün baktık. Ee, daha sonra teknemizi çalıştıracağız. Biraz ısındıracağız.
Evet.
Daha sonra elektriğimizi keseceğiz. Tonozlarımızı, e, kıç halatlarımızı sökeceğiz ve tonozumuzu söküp seyre başlayacağız.
Peki Ünal abi, başlayabiliriz.
Tabii hemen ben hazırım.
Buyurun. Bugün Ünal abimizi kaptan koltuğuna oturtturduk. Bugün kendisiyle bir sürüş denemesi yapacağız. Evet Ünal abi, geçen bahsettiğim sana dün olması gerekenleri.
Evet.
Bana da şurada küçük bir ayrıntı, bir de yakından çek Safa. Mesela şu nedir abi?
Bu bizim hararet göstergemiz.
Şu nedir abi?
Ee, akü şarj göstergemiz.
En önemlisi.
Yağ basınç göstergemiz.
Evet. En önemlisi neydi abicim?
Yağ basınç göstergemizde hararet göstergemiz çok önemli.
Evet. Işıklarımız da şunlar arkadaşlar. Bu tekne için ışığın e, kontağını açıyorum. Mesela akü ışığı yanar. Kimisinde e, hararet yaptığı zaman hararet ışığı yanar. Veyahut da yağ, yağ saatinde sorun olduğu zaman yağ ışığı yanar. Devir saatimiz.
Devir saatimiz.
Ha. Marşa bas Ünal abi. Bir çalıştıralım.
Tamam. Ee, önce birazcık e, boştayken az bir şey yol veriyoruz.
Evet. Çok iyi.
Daha sonra kontağımızı çeviriyoruz. Araçlarda olduğu gibi marşımıza basıyoruz. Teknenin çalışmasını duyuyoruz.
Kaç dakika bekleyeceğiz ısınması için?
Yaklaşık bir üç beş dakika beklersek iyi olur.
Motoru biraz daha.
Motor biraz ısınması ve yağlanması gerekiyor. Ee, bu şekilde olduktan sonra artık halatlarımızı söküp seyre başlayabiliriz.
Tamam Ünal abi. Şimdi seyire çıkmaya hazırlık yapıyoruz. Ünal abi yavaş yavaş kendi hazırlığını yapacağız. Halatlarımızı çözeceğiz. Tonuzu çözecek. Hepsini çözdükten sonra seyire çıkmaya başlayacağız. Evet Ünal abi, hazırız.
Halatımızı söktük.
Halatlarımızı çözdük arkadaşlar. Şimdi tonozumuzu sökeceğiz. Tonozumuzu söktükten sonra tonozun bir ucunu ne yapıyoruz Ünal abi?
Vallahi komşumuzun teknesine koyuyoruz şu anda.
Gel bakalım.
<laughs> Çıkmayacakmış, kendisine söyledik.
Al abicim tonozu.
E,
At abi tonozu oraya. Evet arkadaşlar, eğer tekne çıkmıyorsa tonozumuzu yan tekneye bırakabiliyoruz. Eğer çıkıyorsa dışarıya bağlıyoruz tonozumuzu. O şekilde hareket ediyoruz. Evet Ünal abi, tekne çıkmaya hazır.
şu anda makinemiz çalışıyor. E, göstergelerimiz her şey yolunda. Spiral kolumuzu ileri doğru itiyoruz. Çıt sesini duyuyoruz. Çıt sesini duyduktan sonra en ağır yolda, en ağır devirde teknemizi iki teknenin, teknenin arasından ileriye doğru giderek e, kurtarıyoruz. Daha sonra kurtarma işlemini yaptıktan sonra dümenimizi iskeleye çeviriyoruz. İskeleye çevirdikten sonra herhangi bir problem yoksa, kıyılarda veya teknelerde bir yakınlaşma yoksa e, yönümüzü marinanın çıkışına doğru vererek hareketimize devam ediyoruz.
Marinadan çıkış yapıyoruz Ünal abimizle beraber. Sefa çek bakalım nasıl gaz veriyor. Nasıl gaz veriyorduk Ünal abi?
E, gaz kolumuzu yavaş yavaş ileriye doğru itiyoruz.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş en ağır yolda.
Evet. En ağır yolda şey yapıyoruz.
Şu anda iskele yapıyoruz. Teknemiz ileri kolunda. Evet, daha sonra şimdi geri yapıp sancak yapıyoruz. Teknemizi paralel bir pozisyona alıyoruz. Evet, teknemiz paralel oldu. Daha sonra dümenimizi düz bir şekilde getirip geri geri pontuna yanaşıyoruz. Evet, şu anda teknemiz yanaştıktan sonra e, spiralimizi boşa alıyoruz.
Yanaşma sona ermiş durumda. Ünal abimiz de stop etti motoru. Arkadaşlar bunun ismi kakıç. Uzanamadığımız, alamadığımız, denizden çıkarmamız gereken şeyi yardımcı oluyor. İki kademede uzatıyoruz, kısaltıyoruz arkadaşlar. Üstüne Ünal abi. Tonozumuzu arkadaşlar alıyoruz, teknemizi bağlıyoruz, finish. Bugünü Ünal abinin eğitimiyle tamamladık. Gerçekten kendisinden beklemediğim bir performans seyrettim. Hakikaten çok güzeldi. Bu videoların devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Rastgele.